Edis Bey merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız? Hoş geldiniz hepiniz.
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Güzel bir gecedeyiz. Netflix belgeseli Edis adına neler söyleyeceksiniz?
Çok heyecanlıyım ben. Yakın dostlarım ve iş arkadaşlarımla ve filmi realize ettiğimiz dostlarla da geldik. İzleme yapacağız. Heyecanlıyım aslında, ben izledim yaklaşık bir <laughs> 10 kez falan ama ilk defa izlemiş gibi olacağız. Heyecanlıyız. Enteresan bir proje oldu.
Peki birazcık bahsetme şansınız var mı? Çünkü sosyal medyada neden Edis şeklinde çok konuşuldu.
Evet. Evet.
Tamamen hayatınız mı yoksa ünlü olduktan sonraki kısım mı yoksa önceki hayatınız mı?
Ya aslında şöyle başladık biz. 2019'da yaptığımız konseri yayınlamak istiyorduk. Ve daha sonra yapımcılardan böyle bir teklif geldi. Sonra biz birleştiğimizde de madem konserden bahsediyoruz, biraz da senin hayatından da kesitler olsun gibi bir şey söylendi. Hani benim bir başarı hikayesi ve duayen bir usta hikayesi gibi bir şey değil o. Yani dünyada eşi benzeri çok olan standart bir müzik belgeseli. Yani herhangi bir pop müzisyenin hayatını anlatan bir film. İlk olması sebebiyle tepkileri anlayışla karşılıyorum ben. İzleyenin de anlayabileceğini düşünüyorum. Çünkü tabii ki böyle bir öykü ve işte başarı hikayesi gibi bir şey yansıtmak istesek bunun erken olduğunu zaten herkes biliyor. Dünyada çok örneği var dediğim gibi ve dünyada da tepki de görüyor. Yani Türkiye'de hep görmesini zaten bekliyorduk. Ben şöyle bir şey dileyebilirim. Bu bir ilk olsun ve bundan sonra genç müzisyenlerin de filmleri çıksın ki biz birbirimizi daha çok iyi tanıyabilelim. Ben bu şekilde bu yolla tanışmayı seçtim insanlarla. İçimi açtım. Zor ikna oldum ben de aslında. Çok güzel bir an oldu yani. O kadar tatlı olmuş ki film. Ben hiç kızamıyorum da. Kötü veya olumsuz bir eleştiriyi de çok başım üstüne alıyorum tabii ki. Önemli olan burada yine müzikle alakalı bir konuda bir adım atmış olmak benim için çok kıymetli.
Peki ilk teklif geldiğinde neler hissettiniz? Nasıl bir duygu yaşattı size?
<laughs> Ya garipsedim tabii ki ama sonra içeriğini anladıktan sonra çok keyiflendim. Ben sahneme çok önem veren biriyim. Benim izleyicim ve sizler daha çok biliyorsunuz. O sahneyi bir şekilde yansıtmak çok önemliydi benim için. Pandemide ortaya çıkan bir fikir. Herkes evde oturuyordu. Konserler yoktu. Biz o konseri yayınlamak istedik o yüzden. Olayın buraya kadar gelmesi şu anlamda da önemli. Dünyanın 59 ülkede de yayınlanacak galiba bu. Yani benimle ilgili müziğimi yayma açısından, beni tanıtma açısından çok önemli bir hareket. Netflix'e tekrardan teşekkürler böyle bir şey düşündükleri için. Yani dünyanın her yerinde de izlenilebilecek olması da benim müziğimi yaymam açısından çok önemli. Plak şirketim de çok mutlu bu konuyla alakalı. Sırada bir İngilizce albüm var. Bu önemli bir aşama oldu bizim için. Yani bugün herhangi birine artık diyeceğim ki ilk başta belgeselimi izleyebilirsin. <laughs> Tanışmak istiyorsan. Şaka tabii. Yani Güzel oldu ya. Beni çok yakından tanımayan insanlar için iyi oldu. Tanımak isteyenler için iyi oldu. Ben bile o yüzümü hiç görmemiştim hayatımda. Ben teşekkür ederim herkese, ekibe, benim yanımda olan herkese. Biz mutluyuz. Arkasındayız. Arkasında duruyoruz filmin.
Peki İngilizce albüm demişken son çıkardığınız şarkı da çok beğenildi.
Arıyorum. Aynen.
Eurovision soruları da gelmiştir.
Evet. Zaten cevap verdim.
Sosyal medyada da çünkü haberleri.
Hatta yanlış anlaşıldı. Ben şarkıyı hazırladım filan dedim, anlaşıldı. Aslında ben çıkardığım bir şarkıyı ona ithafen yazmıştım. Eurovision düşünerek yazmıştım Dudağı. Zaten insanlar biraz dikkat ederse Dudak gerçekten tam bir Eurovision şarkısı gibi.
Evet.
Arada böyle oryantal kısmı filan var.
Evet.
O benim küçük çocukluk halimden kalma bir şey. Yani insanların Eurovision için beni düşünmeleri de çok kıymetli bu arada. O konuyla alakalı tane ekstra bir şey söylemek istemiyorum. Bunun için de teşekkür ederim. Arıyorum'dan çok mutluyum. Yine hiç denemediğim bir tarzda bir icra oldu.
Birazcık daha
Yani arabesk sosu var içinde.
Evet.
Afrobeat bir şarkı ama arabesk ve Türkçe pop ezgisi. Bu yeni bir durum. Ben yenilikleri seviyorum. Ve her seferinde de risk alıyoruz gibi geliyor. Ve o riski bir şekilde seyirci sıfır indiriyor ve seviyor şarkıyı. Çok önemli. Yani Arıyorum beni çok mutlu etti. Ben söylerken de çok keyif alıyorum.
Peki yazı soracağım. Konserler uzun zaman sonra başladı. Yaklaşık 1,5 sene sonra pandemiden sonra.
Evet.
İlk konser sahnesinde ne hissettiniz? Yaz sizin için nasıl geçti?
Sana şöyle bir özel bir şey anlatayım o zaman. Bodrum konserimle başladık değil mi biz? Bodrum konserine gidene kadar, seyirci görene kadar benim modum çok düşüktü. Ve normalde hiçbir konserden önce öyle olmazdı. Unutmuşum konser vermeyi.
O heyecanı.
Unutmuşum abi, yani böyle bir şey olamaz. Ben miyim? Ben şimdi sahneye mi çıkacağım filan. Hatta onu diyordum. Provalarda utandım. Dans ederken ne oluyor bana filan olduk hep beraber. Sonra menajerim Berf tam seyircileri dışarıdan görebileceğimiz yolda arabayla geçiyoruz. Böyle perdeyi bir kaldırdı. Ya bu kadar insan dedi senin için geldi, bir bak. Ve kendime geldim insanları görünce. Pandemi gerçekten çok zor geçti müzisyenler için. Hala da zor geçmeye devam ediyor. Hala yasaklar var. 12'ye kadar müzik var. Bir şekilde müzisyenleri gerçekten çok üzdü bu süreç. Hatta belgeselde de bu süreçten bayağı da bahsediyoruz. Umarım biter bu durum. Umarım biz eskisi gibi tam kapasite konserler yapabiliriz. Sonuçta hala bir tarafımız bir eksik. Yani eskisi gibi geçiyor tabii ki coşkulu ama ben özledim şöyle bir 10.000 kişi, 20.000 kişiye konser vermeyi çok özledim.
Evet, kalabalık.
Peki çok seviliyorsunuz, çok fanınız var. Sosyal medyada da Tuğba Özel Twitter'dan bir açıklama yaptı. Gördünüz mü bilmiyorum.
Gördüm, evet.
İşte Edoş, Reynoş falan diye.
Evet, aynen.
Siz bir şey söylemek ister misiniz bu açıklamayla alakalı?
Ya hiç düşünmedim. Bir şey söylemek istemem. Herkesin eleştirisi kendini bağlar. Ne demek istediğini de çok anlamadım aslında. Sonuçta iyi giden ve bir süreç var ortada. Hani kötü de giden bir durum yok. Ben şarkılarımı çok seviyorum. İnsanlar da seviyor. Yani
Yeni nesil pop'u mahvettiği şeklinde.
bence biraz bizi dinleyenler için üzücü bir şey olmuş. Ben çok önemsemedim. Kendisine kariyerinde başarılar diliyorum.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Fotoğraf alabilir miyim? Şöyle.